Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ekonomik kriz ve savaşlarda Brent petrol neden yükseliyor? Bunu şöyle açıklayabiliriz. Dünyada 150'den fazla çeşit petrol türü var. Bunlar ikiye ayrılıyor. Tatlı petrol, sülfür oranı az. Tuzlu petrol, sülfür oranı çok. Tatlı ve tuzlu su gibi ayırabiliriz. Yani tatlı su ne kadar değerlidir diye. Finansal piyasalarda iki tip petrol kullanılıyor. Yani Forex'te, borsada iki tip petrol kullanılıyor. Birincisi ham petrol, ikincisi Brent petroldür. Ham petrol genel olarak adıyla Umman petrolü olarak biliniyor. Orta Doğu'da çıkıyor. Yoğun, kıvamlı ve yüksek sülfür içeriyor. Tuzlu petrol grubuna giriyor. Sanayi, ulaşım, otomobil, kozmetik, enerji, kimya, ilaç gibi birçok sektörde kullanılıyor. Arz talep durumuna göre fiyatı artıp azalabilmektedir. Pandemide petrol fiyatlarının düşmesi örnek gösterilebilir. Üretimi ve tüketimi en çok olan petroldür. Gelelim Brent petrole. Brent petrol sülfür oranı çok düşüktür. Tatlı petrol grubuna girer. Rezervi ve üretimi az ve kaliteli olmasından dolayı uçak yakıtı, roket yakıtı gibi alanlarda kullanılmak için kaliteli benzin üretiliyor. Sadece Teksas'ta çıkarılıyor. ABD kontrolündedir. Arz ve talebe bağlı olmadan dünyadaki ekonomik, siyasi, savaş, iklim değişikliği gibi durumlarda fiyatı yükseliyor. Tamamen ABD kontrolündedir. ABD'nin müdahil olduğu her durumda fiyatı değişmektedir. Şimdiki Ukrayna ve Rusya arasındaki savaştan dolayı fiyatının yükseldiği gibi haliyle Brent petrolün yükselmesi ham petrolün fiyatlarında yükselmesine sebep oluyor. Aynı Türkiye'de doların yükselmesiyle birlikte her şeyin zamlanması gibi. Ama ham petrolün yükselmesi Brent petrolün fiyatını etkilemez. Aynı altın fiyatlarının yükselmesi gibi örnek verebiliriz. Kısaca Brent petrolün bir silah gibi kullanılmasının sebebi az olması, kaliteli olması ve en önemlisi ABD'nin kontrolünde olmasıdır. Olay bu kadar nettir. Kendinize iyi bakın, iyi günler.